Of.
Çay molası.
Sağ ol Emir ya. Teşekkür ederim. Rukiye'yi erken mi gönderdik sence? Ben çok yoruldum bugün.
Soğuk falan almış olmayasın ha?
Bilmiyorum ki.
Bütün gün hasta gibiydin.
Ben çiftlikte üşüttüm galiba. Ay.
Gel bakayım. Ateşin yok.
Başım çok dönüyor benim.
Bu böyle olmayacak. Hadi bakalım doğru eve. Bu şekilde bir işimize yaramazsın.
Yok ben eve falan gidemem. Çok işimiz gücümüz var bizim.
Ben hallederim. Hadi.
Gerçekten mi? Ay çok sağ ol Emir ya.
Al bakalım.
Ay.
Gümüş.
Başım çok döndü Emir.
Anlaşıldı. Hadi bakalım hastaneye.
Ne haber küçük patron?
Bana bir daha küçük patron dersen enişte demeye başlayacağım. Hem de dedemin yanında ona göre.
Mehmet. Sizinkilere ne zaman söyleyeceğiz?
Oh vallahi ya. Ne güzel yapın edin. Ondan sonra bunu nasıl yapacağız Mehmet? Şunu nasıl söyleyeceğiz Mehmet? Hiç gülme ha, çok ciddiyim bak. Sosyal hizmetlerden istifa ediyorum kardeşim. Ne haliniz varsa görün.
Dayı olmak kolay değil abicim.
Vallahi bundan sonra benim sana yapacağım tek kıyak, çiçek çikolata alıp geldiğinde dedeme fena bir adam sayılmaz demek olacaktır.
Hadi abi kalk.
Sen beni iyi anlamadın galiba Onur.
Hadi abicim hadi. Sorunlarımızı adım adım çözeceğiz.
Benim bir sorunum yok ki ya. Bir şey söyleyeceğim hem nereye gidiyoruz baba ya?
Hadi abicim hadi.
Tahlil sonuçları alınana kadar dinlen.
Çok uykum var zaten benim ya. Ne zaman çıkar sonuçlar?
Bugün alırız, ben sana haber veririm.
Ay kadar çok sağ ol ya. Ama kimseye bir şey söyleme ha. Telaşlanmasınlar.
Başka bir isteğin var mı?
Yok canım. Sağ ol.
Hadi dinlen sen. Hadi.
Görüşürüz. Alo Onur. Hayırdır bir şey mi oldu?
Yok yenge. Hemen kalkıp gelirsen bir sorun yok.
Onur ben çok yorgunum. Siz bugün bensiz takılın olur mu?
Olmaz. Defne ile Mehmet de gelmeni istiyorlar. Hadi Gümüş ya. Çok önemli olmasa ısrar etmem bu kadar.
Tamam. Tamam canım.
Defne nerede?
Daha çiftlikten gelmediler Mehmet Fikri Bey.
Şeref de evde değil mi?
Odasında. Sabahtan beri uyuyor. Hiçbir şey yemedi.
Ahmet Bey ararsa ya da gelirse hemen bana uğrasın.
Peki efendim.
Berk. Berk. Berk.
Bak bunu da buraya koyalım. Bak. Aa Gümüş.
Ne haber?
Gümüş gümüş.
Merhaba canım.
Çok mu sevindin?
Merhaba Onur.
Ne haber Gümüş?
Ne haber canım?
Hadi ama aşkım çık ortaya. Seni bir yakalarsam görürsün o zaman.
Senin şu ablan var ya kaptan. Tam 10 yıldır ona deli divane olduğuma bir türlü inanmıyor.
Demek buradasın.
Evet, seni bekliyorum.
Ne oluyor Berk?
Biliyorum beni sorumsuz ve serseri buluyorsun. Benim söylediğim en ciddi şey bile sana komik geliyor. Bak tıpkı şimdiki gibi. Sana aşığım Tuğçe. Hayatta en ciddiye aldığım şey sensin.
Berk.
Çocukluğumdan beri ilk defa uyandığımda şükrediyorum Allah'a.
Ne demezsin.
Seni karşıma çıkardığı için.
Onur ayağa kalkar mısın? Herkes bize bakıyor. Sonra konuşuruz bunları.
Pınar! Bir kere de uyumlu olsana. Burada konuşacağız. Kendimizden bile sakladığımız bu aşkı tanıdığımız tanımadığımız herkesle paylaşacağız. En çok da kızımızla. Pınar Şadoğlu.
Berk.
Pınar?
Evet. Evet. Bin kere evet.
Yaşasın. Hayır Berk. Seninle evlenemem.
Tuğçe? Neden peki ha? Neden benimle evlenmediğini öğrenmeye hakkım yok mu Tuğçe? Peki Tuğçe, peki.
Tebrikler.
Sağ ol.
Tebrik ederim canım.
Teşekkürler.
Tebrikler canım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Kız?
Efendim canım.
Gümüş, sonuçları aldım.
Neymiş, önemli bir şey mi?
Evet, hem de çok. Anne oluyorsun. Hamilesin. Gümüş.
Gümüş kim o?
Gümüş.
Ne diyor?
Gümüş.